Herkese yeniden selamlar. iOS on dört Beta yedi alışılagelmişin dışında bir perşembe günü, yani bugün yayınlandı. Bu videonun sponsoru olan Tenorshare'e ait Reiboot uygulaması Apple logosunda takılan, yeniden başlatma çıkmazına giren ve çeşitli sorunları olan iPhone'larda yardımınıza koşuyor. Ücretsiz versiyonda sunduğu iki özelliğe ek olarak ücretli versiyonda sayısız konuda yardımcınız olabilir. Linkler aşağıda açıklama kısmında. Yenilik adına konuşabileceğimiz ufak tefek şeylerin dışında bu güncellemeye genel hatlarıyla bir bakıp önümüzü görelim. iPhone on bir Pro Max için dört yüz on yedi megabaytlık bir boyuta sahip bu güncelleme. iPhone on üzerinde de yaklaşık dört yüz yirmi iki megabaytlık bir güncelleme ile geliyor. Yani benzer cihazlarda da aşağı yukarı dört yüz megabayt civarında bir güncelleme bekleyebilirsiniz. Evet, yazılım sürümü numarasıyla alakalı bir ipucu vermiştim geçen videolarda size. Dedim ki bu yazılım numarasının sonundaki harf alfabenin başına yaklaştıkça biz de beta versiyonunun sonuna yaklaşıyoruz anlamı taşıyor. Şu anda B'ye kadar geldik. Bu aşamadan sonra tahmin ediyorum bir iki beta ile işi bitireceğiz ve tam sürüme kavuşacağız. Uygulama arşivinde bazı ufak tefek değişiklikler var. Oraya bakalım hemen. Sol taraftaki cihazda iPhone on bir Pro Max üzerinde iOS on dört Beta yedi yüklü. Bu cihaz üzerinde de Beta altı yüklü. Örneğin bazı isim değişikliklerine gidilmiş. Sağ tarafta referans ve okuma olarak geçen klasör yeni beta sürümüyle bilgi ve okuma olarak adlandırılmış. Tahmin ediyorum burada toplanan uygulamaları, birbirine yakın uygulamaları bir klasör altında toplayıp erişimi de daha kolay hale getirmeye çalışıyorlar. Bu ve benzeri küçük ince ayarları büyük ihtimalle telefonu kullandıkça fark edeceğiz. Evet, yeni bir duvar kağıdı yok ama mevcut duvar kağıtlarına bir gece modu eklemesi var. Hemen ayarlardan duvar kağıdı sekmesine gidelim. Hareketsiz bölümüne girdikten sonra biraz aşağı indiğimizde burada görünen bu şerit halindeki altı adet duvar kağıdının artık gece modlarının olduğunu da görebiliyorsunuz. Şuradaki sembolden ve zaten ikiye bölünmüş durumda. Örneğin yeşil olan duvar kağıdı gece moduna geçtiği zaman cihaz bu şekilde görünecek. Daha doğrusu koyu mod diyelim ona. Koyu mod kapandığı zaman da bu şekilde görünecek. Bu da yine küçük bir ince ayar olarak iOS on dört Beta yedideki yerini aldı. Benchmark test skorlarında bir artış var. Ben ekran görüntüsü aldım buradan büyütüp size daha iyi gösterebilmek adına. Bir önceki beta sürümünde bin üç yüz otuz dokuza üç bin iki yüz yetmiş dört olan skorlar, işlemci skorları bin üç yüz kırk bire üç bin dört yüz kırk olarak güncellendi. Burada bir ufak bir artış var. Özellikle çok işlemcili test skorlarında bir artış gözlenebiliyor. Hesaplama testlerinde de artış hala devam ediyor. Şöyle ki Şuraya gidersek altı bin üç yüz seksen dört iOS on üç altındaki bir skor. iOS on dört Beta bir ile birlikte yedi bin dört yüz yetmiş beşe yükselen skor sürekli gördüğünüz gibi her betada üstüne biraz daha koyarak devam etti. Geçen betada yedi bin yedi yüz altmış dokuz olan test skoru iOS on dört Beta yedi ile birlikte yedi bin sekiz yüz otuz altıya kadar yükseldi. Bu da takdire şayan bir güncelleme. AirPods'la Bluetooth bağlantısı sırasında oluşan bir hata vardı. İsim yerine kaynak koddan bir yazı beliriyordu üstte bir önceki betada. Bu betada bu sorun düzeltilmiş. AirPods'u açıp bağladığımda, cihazı bağladığımda üst tarafta AirPods'un ismini görebiliyoruz. Bu da ufak bir hataydı. Düzeltilmiş olarak notlarımızın arasına alalım. Evet, iOS on dört Beta yediden bu kadar. Önümüzdeki günlerde büyük ihtimalle lansmanla ilgili, Apple lansmanıyla alakalı sızıntıları da daha fazla dinlemeye ya da görmeye başlayacağız. Ufukta yeni Apple Watch görünüyor. iPhone on iki ve iPhone on iki Pro zaten bizim beklediğimiz cihazlar. Bunun dışında ne gibi yenilikler olacak? Takipte kalıp izlemeye devam edeceğiz. Benden şimdilik bu kadar. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.